Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Çok az malzemeyle nefis bir tatlı tarifim var. Belki de bu tatlıyı ilk defa görüp deneyeceksiniz. Özellikle karamel sevenler bu tatlıya bayılacaklar. O zaman hemen tarifime geçmek istiyorum. Öncelikle tavada karamel yapacağım. 1 su bardağından 2 parmak eksik şeker kullanıyorum. Eğer şeker miktarını artırmak istiyorsanız 1 su bardağı da kullanabilirsiniz. Ben birazcık azalttım. En kısık ateşte şekerlerim eriyene kadar bekleyeceğim. Şimdi yavaş yavaş erimeye başladı. Şöyle spatula yardımıyla artık karıştırmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi şekerlerim tamamen eriyene kadar karıştırdım. Şimdi şekerlerimin hepsinin eridiğinden emin olduktan sonra böyle bir karamel rengi aldı. Hemen üzerine 1,5 su bardağı süt ekliyorum. Şimdi ocağımı orta ateşe aldım. Birazcık ateşi yükselttim. Karamel şekeri sütün içinde eriyene kadar bu şekilde karıştırıyorum. Karamel gördüğünüz gibi sütün içinde yavaş yavaş karıştırarak eridi. Tamamen eridiğinden emin olduktan sonra içine 1 su bardağından 2 parmak eksik irmik ekliyorum. Şimdi hiç bekletmeden karıştırmaya devam ediyorum. Kıvamı koyulaşacak. Bir helva kıvamını alacak. Tam da istediğim kıvama geldi arkadaşlar. Güzel bir şekilde toparlandı. Şimdi altını kapatıp herhangi bir kalıba, borcama dökebilirsiniz. Bu arada karamel aşamasında içine 1 yemek kaşığı tereyağı atmayı unuttum. Ama hiç önemli değil, atmasanız da olur. Ama tarifte tereyağı da var. İsterseniz atabilirsiniz. Şimdi ben borcama tatlımı döküyorum. Üzerini spatula ile düzelttikten sonra birazcık dolapta dinlendireceğim. Soğudukça daha da güzelleşiyor. Üzerine ben cevizle süslüyorum. Siz nasıl istiyorsanız o şekilde süsleyebilirsiniz. Gerçekten tadı mükemmel. Tadı neye benziyor diye soracak olursanız birazcık irmik helvasına benziyor. Birazcık peynir helvasına, birazcık da höşmerim karışımı bir şey. Ama gerçekten harika bir tatlı. Çok fazla malzeme gerektirmiyor. Çayın kahvenin yanına misafirlerinize veya kendinize bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Hem de 5 dakikada arkadaşlar, çok kısa bir süre içinde tatlınız hazırlanıyor. Şimdi tatlımı gördüğünüz gibi porsiyonlara ayırıyorum. Tatlı ihtiyacınızı gerçekten çok güzel bir şekilde karşılıyor.
Hemen servisini yapıp tadına bakacağım. Bir dilim kesinlikle yetmeyecektir. Bence malzemeleri iki katına çıkararak daha fazla da yapabilirsiniz. Ama denemek için mutlaka deneyin arkadaşlar. Şöyle cevizle birlikte gerçekten mükemmel oldu tadı. Böyle yumuşacık, ağızda eriyen harika bir tat. Evet arkadaşlar, umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Deneyip yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Çekmemi istediğiniz ekstra videolar varsa aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.